Bir gemi var geliyor. Kabaran dalgalara enginler dar geliyor. Adına Salıpazarı dediler. Kaptanına ise Genç Osman. Halka hizmet, halka hizmet düşüncesiyle.
Teşekkür ederim hepinize.
Evet, çok kıymetli Belediye Başkanım Halil Akgül, çok kıymetli Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanım Hakan Düzenli, çok kıymetli AK Parti İlçe Başkan Yardımcım Ömer Minuz, çok kıymetli muhtarım, muhtar adaylarım, meclis üyem, kıymetli büyüğüm Selahattin Tekin amcamız, memlekette her yerde emeği olan, yine çok kıymetli dostum diye hitap ettim, kardeşim diye hitap ettim, Ertan Özcan aramızda şeref verdi, hoş geldi. Çok kıymetli Karacaören Mahallemizin güzide insanlara, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, hepinizi saygıyla, sevgiyle, hürmetle selamlıyorum. Şu an içerideki atmosfer o kadar güzel ki yani heyecanlanmak insanın elinde değil. Rabbim hepinizden razı olsun. Hakikaten bu iki bin yirmi dört tarihinde yapılacak olan otuz bir Mart seçimlerinin sadece yerel seçimden ibaret olmadığını farkına varalım. Bizim kendi Osman Yüksel olarak benim derdim makam derdi değil, mevki derdi değil. Biri bize belediye başkanı, başkanı desin diye öyle bir derdimiz yok. Bizim derdimiz yirmi bin tane vatandaşımıza hizmet etmeye talip olmak.
Bizi misafir ettiğiniz için, bizi ağırladığınız için teşekkür ederiz. Yüce Allah ettiğiniz dualarımızı kabul etsin. Gecemizi hayırlı kılsın. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Teşekkür ederim. İyi akşamlar.